Hastalıklar ve nazar için ne okuyabiliriz, ne yapabiliriz diye çok fazla sual geliyor. Kardeşlerim, kısaca İhlas, Felak, Nas surelerini, Ayetel Kürsi veyahut da Fatiha suresini hastalıklar için, nazar için, halsizlik için okuyabiliriz. Bununla beraber İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarına, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın da torunlarına okumuş olduğu şu duayı yapabiliriz. Euzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Bu hadisi şerif Sahih Buhari'de zikredilen, Peygamber Efendimiz'den nakledilen sahih bir rivayettir. Bununla beraber manasıyla birlikte bu duayı açıklama kısmına bırakıyorum. Bu bilgileri öğrenmesini istediğin kişiye bu videoyu gönderebilirsin. Bununla beraber kardeşlerim, sadece yalnız dua ile, zikir ile, ayetler ile hastalıktan kurtulmayı beklememek gerekir. Yeri geldiğinde doktora, ilaca başvurmak gereklidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerinde bize vermiş olduğu nasihatlerde sadece duaya sığınmak, sadece zikre sığınmak, sadece tevekkül etmek yoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bizlere önce tedbir almayı, sonra tevekkül etmeyi öğütlemiştir. Bu sebepten ötürü eğer bir hastalığımız varsa, bir sıkıntımız varsa öncelikle hastaneye, doktora müracaat edip daha sonradan bu gibi manevi destekleri yapmayı tavsiye ederim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.